Şimdi biz kendi içimizdeki yatırımcıların da biliyoruz hisse piyasasında A B D piyasalarına özellikle ne kadar ilgi duyduklarını, dışarıda nasıl yatırım yaptıklarını. E, siz baktığınızda burada çerçeveyi nasıl görüyorsunuz? Bizim yatırımcı dışarıda neye hazır olsun?
Evet, e, A B D tarafında tabii bu kadar e, yükselen e, borsalar bir miktar aslında her zaman satış e, fırsatını e, gündeme getiriyor her konuda. Mesela özellikle Fed'le ilgili kararlarda da, federal hükümetin kapanması konusunda da sonuç itibariyle bu piyasaların çok da aslında tepki vermediğini de görüyoruz. Şahin açıklamalarına rağmen son e, Powell'ın işte e, Fed'e dair bundan sonra Aralık ayında belki bir faiz indirimi e, olmayabilir yönündeki açıklamalarına rağmen yine burada çok yükselişlerin e, devamını e, seyrettik, izledik. E, ve baktığımız zaman aslında bir miktar kar satışları gelse de yani teknoloji şirketleri e, nedeniyle e, bir miktar geri çekilme özellikle söz konusu olabilir diyorlar. Belki iki binli yıllardaki bu dot-com e, krizi gibi bir şey e, yaratır mı, piyasalarda bir satış getirir mi, balon etkisi getirir mi gibi düşünceler de var ama sonuçta bilançoları bu şirketlerin gayet iyi geliyor. Dediğiniz gibi işte birleşmeler ya da işte e, onlara dair yatırım, e, özellikle yapay zeka tarafındaki yeni teknolojilere yatırımları yine olumlu algılanıyor. Sonuçta e, son açıklamalar, e, C E O'lardan gelen açıklamaların detaylarında da hani normal bu yükselişin, soluksuz yükselişin bir şekilde kar satışlarına neden olacağı, belki bir yüzde onluk geri çekilmeye neden olacağı ama hani bunun kar satışı yönünde olabileceği yönünde. Ama biz de tabii ki küresel piyasaları izleyen piyasalar olarak yatırımcılar e, zaten hani e, Amerika borsalarında da işlem yapıyorlar bunları gözeterek. Bir taraftan da kendi piyasalarımızda tabii ki izliyor. Ancak çok korelasyonumuz yüksek diyemeyiz. Yani son dönemde özellikle siyasi olarak e, son altı yedi aylık süreçte bir miktar ayrıştığımız için küresel piyasalardan ve A B D piyasalarından. Dolayısıyla oraya gelecek satışın yine bizi etkileyeceğini, ancak çok fazla da hani onların yükselişinde onlarla birlikte hareket etmediğimiz için bunun da sınırlı kalabileceğini düşünebiliriz. Yani sonuçta açıklanan bilançoların hani özellikle bankacılık tarafında Amerika'da iyi geldiğini gördük. Ama daha sonra bugün açıklanan bir bilanço mesela yine olumsuz bir şekilde de etkileyebiliyor. Sonuç itibariyle yatırımcılar şimdiye kadar bu yükselişten eğer fayda sağladılarsa tabii ki kar satışlarının e, buralara gelmesi, C E O'ların da uyarısı e, nispetinde doğru bir karar olacaktır.
Evet.
Dolayısıyla yine belki daha e, pozisyonlarını iki bin yirmi altı için pozisyonlarını oluşturmak için belki Aralık ayı daha uygun olacaktır. Fed toplantısı ve sonrası belki. E, çünkü Fed'in e, gerçekten e, söylediği gibi, Powell'ın söylediği gibi ya da diğer Fed başkanlarının da çok fazla aslında faiz indirim tarafında açıklama yapmamasından dolayı bu yaşanan e, bir miktar e, piyasalardaki e, geri çekilme hareketi de bu konuları destek yaparak e, bir miktar e, piyasaların aşağı gelmesine neden olabilir. Pozisyon almak için uygun seviyeler olabilir, daha uygun seviyeler olabilir.